Misafirimiz var Rota. Sence kim gelmiş olabilir? He?
Selamlar efendim.
Hoş geldin.
Kaçak, sen nerelerdesin?
Sen Rota'ya mı saldırırsın? <laughs> Git yavrum. Gitti. Seferihisar'dan ilk misafirlerim. Çok tatlı bir çiftimiz. Zuhal amcayla şey şey <laughs> Mahmut amca ve Zuhal.
Zuhal Hanım'la Mahmut amca.
<laughs> Bunu hep yapıyorum, hiç ezberim yok.
Baran harikasın.
altmış beş yaşında, kırk yıllık evliler, çok tatlılar, gezmeyi, yaşamayı seven iki güzel insan.
Gençleri seviyoruz.
Dinamik.
Çok teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Sizin güzelliğiniz.
<laughs>
<laughs> Babamızla geldik.
Meltem'i tanırsınız. Olimpos'ta Pigmelerle dans, Afrika'da on iki sene yaşayan arkadaşımız. Fethiye'deymiş. O da bu tarafa doğru gelecekmiş. Bu akşam bizlerle olacak. Ulaş arkadaşımız İzmir'den geldi motoruyla. Havalar da bozdu kendini, soğuk. Bu soğukta motorla buraya kadar geldi.
Selamlar.
O da bugün bizimle. Çadırını kurdu.
İzmir'den iki misafirimiz daha geldi. Ahmet ve Tuğçe. Bu güzel çiftimiz de bu gece bizimle olur mu bilmiyorum ama ziyaretimize geldiler. Ahmet İzmir'de her türlü aklınıza gelebilecek her türlü rasta, örgü, her şey yapabiliyor. Ee, Zeynep'imiz de geldi. Zeynep de Seferihisar'da öğretmen. O da burada olduğumuzu bildiği için ziyaretimize geldi.
Hı hı.
O da bu gece bizimle birlikte. Ateşimizi yaktık. Hoş geldin.
Hoş.
Şey yapamıyorum.
Ve Meltem de geldi. Hoş geldin.
Merhaba. <laughs> Hoş bulduk Barancığım.